Herkese merhaba. Bugün size eyaletlerden biraz bahsedeceğim. Biliyorsunuz Almanya'da on altı tane eyalet var ama her eyaletin kendi içindeki sistemi farklı. Peki bu eyaletlerin sosyoekonomik farklılıkları neler? Eğitimdeki farklılıkları neler? İletişimdeki, inşaattaki, mühendislikteki farklılık neler? Şimdi biraz ondan bahsedelim. Çünkü çok fazla soru geliyor. O zaman başlayalım. bin dokuz yüz doksanda on bir eyalet vardı. Yani o tarihe kadar. bin dokuz yüz doksandan sonra on bir eyalet on altı eyalete çıkıyor. Yani başka eyaletler bağlanıyor. Peki bunlar hangileri? Brandenburg, Mecklenburg-Vorpommern, Saksonya, Saksonya-Anhalt ve Thüringen eyaletleri. Bununla birlikte Almanya on altı eyalet sistemine dönüyor ve geçiyor. Şimdi eyaletler arasında biraz karşılaştırma yapalım dedim. Çünkü soruyorlar çok fazla, işte geleceğiz ama hangi eyalete yerleşelim, o eyaletin hangi şehrine yerleşelim, çocuğum var, işim var. Şimdi belki bu konu size biraz, e, aydınlatılmış olur. Önce nüfus karşılaştırması yapalım. Nordrhein-Westfalen eyaleti on yedi nokta beş milyon kişiyle en büyük eyalet nüfus açısından. En küçük eyalet ise yine nüfusa göre Bremen. beş yüz elli bin nüfusu var sadece Bremen eyaletinin. Bu arada Bremen eyaleti hem bir eyalet hem tek bir şehirden oluşuyor. O da enteresan bir şey. Böyle örnekler çok görülüyor. Şimdi tek tek eyaletleri birlikte inceleyelim. İlk eyaletimiz Baden-Württemberg. Toprağına bağlı ve üçüncü büyük eyalet. Ee, ama ne açıdan? Tamamen, e, nüfus ölçümü açısından üçüncü büyük eyalet. İhracat birincisi ve Türk nüfusunun en çok olduğu eyaletlerden biri. Üç tane çok büyük eyalet var Türk nüfusunun yoğun olduğu. Bu da onlardan biri. on bir milyon nüfuslu bir eyalet ve eyaletin başkenti Stuttgart. Her eyaletin arkadaşlar bir başkenti vardır. Bir de Almanya'nın genel bir başkenti vardır. Çok büyük markalar bulunduruyor bu eyalet. Porsche, Bosch, Daimler, Boss ve iki yüz yetmiş yedi toplam, yani iki yüz yetmiş yedi ünlü markanın bulunduğu fabrikaların olduğu bir eyalet. Yani siz düşünün. Şimdi en alttaki eyalet Bavyera, Bavyera eyaleti. Biliyorsunuz çok büyük, çok güçlü bir eyalettir. Kültürüne ve kendisine çok bağlı, resmen kendi kendine yetebilen ve çok güçlü olan ekonomik açıdan bir eyalet. En büyük nüfus ölçümü olarak en büyük eyaletlerden biri.
Ee, Almanya'da çok ünlü biliyorsunuz bir Oktoberfest var. O Bavyera eyaletinden çıkmış bir şey. Kadınlar dirndl, erkekler ise deri pantolon, şort deri pantolon giyer ve kutlamalar yapılır. Şimdi buraya birkaç fotoğraf ekledim. Otomobil sektörünün en güçlü olduğu eyaletlerden biri. Demin de saydık, Porsche dedik, Daimler dedik. Burada da B M W, Mercedes'in kendisi bulunuyor ve inanılmaz yüzlerde çok güçlü marka. on üç milyon nüfuslu bir eyalet ve başkenti ise Münih. Evet, Bayern Münih de buradan. Şimdi Berlin, yani Almanya'nın başkenti olan Berlin'i biraz inceleyelim. Berlin de kendi başına bir eyalet, tek bir şehir olmasına rağmen. Çok yaratıcı, hızlı, metropol bir şehir. Aslında büyük şehirlerde yaşayan arkadaşlarımız bilir. Mevzu aynı. Metropol, hareketli, kültürlü bir şehir. Bütün kültür mirasını almış ve hala yaşatan sanat evi olan, dünyanın da sanat evi olan bir şehir haline dönüşmüş. üç nokta yedi milyon sadece nüfusu olan ve Berlin eyaletinin başkenti Berlin olan bir eyalet. Türk nüfusun ise çok çok yoğun oldu. Tahmin edilen rakamlar üç nokta yedi milyon kişilik eyalette yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz bin Türk nüfusunun olduğu tahmin ediliyor. Şimdi Brandenburg eyaletine geleceğiz. Brandenburg, bu isim size tanıdık geliyor Brandenburg kapısından. Evet. Peki diyeceksiniz ki e, bu kapı Berlin'de değil mi? Evet. <laughs> Almanya'da çok komik bir örnek var. Şöyle hayal edin. Şimdi haritadan da belki göstermeyi başarırım. Berlin haritası, daha doğrusu Berlin eyaleti ve tam ortasında bulunan küçük bir eyalet daha. Bunun adı da Brandenburg. Evet, eyaletin içinde eyalet. Sistemler farklı, işleyiş farklı, birbirine dokuluyorlar mı Erhan? Birbirlerine karışabiliyorlar mı? Hayır, içinde olmasına rağmen, sanki onun sınırlarının içinde olmasına rağmen karışamıyorlar. Çok farklı iki eyaletten bahsediyoruz. Brandenburg, Prusya döneminin, Prusya Almanyası'nın öyle diyeyim imparatorluk döneminin ışıltısı olarak adlandırılıyordu ta o zaman. Onun için hala çok büyük bir yeri ve tarihi olduğu için hükümet, daha doğrusu oranın hükümeti bir özerklik ilan etmek istiyor ve bu kabul ediliyor. Bu sayede Brandenburg tek başına bir eyalet olarak sayılıyor. Başka bir eyaletin içinde olmasına rağmen. Arabayla giderken pat diye Berlin'de, pat diye Brandenburg eyaletinde olabilirsiniz. Kanallar ve göllerle zengin olan bir eyalet bu arada Brandenburg. üç binden fazla kanal, iki yüz elliden fazla göl olduğu tahmin ediliyor. Brandenburg'un kendisinde çok fazla Türk nüfusu yok. Berlin'in kendisinde var. Yani çevresinde, öyle anlayabiliriz. Şimdi Bremen. Ne demiştik? Nüfus açısından en küçük eyalet. üç dakikada Bremen gezilir mi? Böyle bir söz vardır. Evet, gezilir arkadaşlar bu arada. O derece küçük. üç dakika değil, belki bu otuz dakikadır ama e, pırpırlarla, martılarla çok mümkün ya da bisikletlerle.
beş yüz elli bin beş yüz seksen bin nüfusu olduğu tahmin ediliyor. Türk nüfusunun yine yoğun olduğu, yani nüfus oranına göre yoğun olduğu bir eyalet. Yaklaşık otuz kırk bin Türk nüfuslu arkadaşlarımızın orada yaşadığı istatistiklere göre tahmin ediliyor. Tarihe çok önem veren ve tarihi bir yer olarak adlandırılıyor. Bu sayede tabii ki turistik bir şehir, turistik bir eyalet olarak tarihe geçmiş. Bremen eyaleti, başkenti Bremen. Şimdi Hamburg. Hamburg kuzeyin incisi. Ben de kuzeydeyim, kuzey eyaletindeyim ama Hamburg biraz bizim aşağımızda kalıyor. Hamburg Elbe Nehri ile birlikte üç yüz elli kilometre uzanan Elbe Nehri ile birlikte kuzeyin gerçekten liman şehri, ticaret şehri olarak tarihte yerini almış. Ta gerçekten Sezar döneminden beri Hamburg'da liman akımı, liman ticareti inanılmaz top seviyede. Çok enteresan bir şekilde. Ve yüz ölçümü olarak arkadaşlar Almanya'nın en büyük ikinci şehri. Yüz ölçümü olarak, nüfus olarak değil. Hamburg'la ilgili söylenen dünyada, yani Avrupa'da ve Avrupa'nın dışında bir söz vardır. Dünyaya açılan kapı. Çünkü Hamburg'un etrafını siz bir nehir olarak, bir Elbe Nehri olarak hayal edin ve oradaki liman ticareti sayesinde yüz binlerce geminin uğraması ve tırın da uğraması sayesinde dünyaya açılan ticaret kapısı olarak adlandırılıyor. Nüfusu bir nokta sekiz ve Hamburg eyaletin başkenti Hamburg. Hessen eyaleti. Hessen eyaleti tarihi kökleriyle biliniyor. En eski Almanların genelde yaşadığı ve yaşamaya da devam ettiği bir eyalet. Dünyanın, e pardon, Avrupa'nın en büyük havaalanı Frankfurt Havaalanı orada bulunuyor. Villaların ve şarabın başkenti olarak sayılıyor. Otomobil sektörünün top seviyesinde olduğu bir yer. Nordrhein-Westfalen ve Bavyera eyaleti haricinde bu eyalette de otomobil sektörü üretimi inanılmaz yüksek bir seviyede. Kimya, teknoloji, otomobil, mühendislik, fizik her alanda kendini geliştirmiş ve çok ünlü insanların da ortaya çıktığı bir eyalet. Goethe'yi hepiniz bilirsiniz. Goethe'nin de doğup büyüdüğü ve kendini bulduğu eyaletlerden. Bu eyaletin başkenti ise Frankfurt değil, enteresan bir şekilde Wiesbaden. Ve Frankfurt'la ilgili küçük bir detay daha vereyim. Berlin başkent seçilmeden önce aslında Frankfurt düşünülüyormuş. Son anda Frankfurt'un coğrafi konumundan ötürü Berlin'e karar veriliyor. Aslında bir o kadar da önemli bir eyalet ve bir o kadar da önemli bir şehirden bahsediyoruz. Şimdi Mecklenburg-Vorpommern. Eskiden bunun adı sadece Mecklenburg'tu ve Vorpommern. İki tane farklı eyaletti. Bir dönem birleşiyorlar. İki beylik gibi düşün. Bunlar birleşiyor. Bu eyalet Mecklenburg-Vorpommern doğa cenneti arkadaşlar. iki binden fazla göl, üç yüz elliden fazla Balt, üç yüz elli kilometreden fazla Baltık Denizi'ne kıyısı olan bir eyaletten bahsediyoruz. Gerçekten.
Doğa, orman, tarımcılığın zirve olduğu ve hala bile tarımcılığın tarımcılık kullanıldığı, toprağın verimli olmasından tarımın çok kullanıldığı ve çok yapıldığı bir eyalet. Aynı zamanda bu eyalet Merkel'in de e, memleketi. E, Şansölye Merkel bu memlekette, bu eyalette doğuruyor. Doğ-, doğuyor. on bir nokta altı milyon nüfusu olan bir eyalet ve başkenti Schwerin. Şimdi Aşağı Saksonya'dayız. Gerçekten tarihine bağlı, tarımın çok yoğun olduğu, özellikle yeşil lahananın, aslında bütün lahana türlerinin, e, dünyası ve anası ve evidir bu eyalet. Kışın lahana tüketim, e, üretilmemesine rağmen, yetişmemesine rağmen bu eyaletin toprağının verimliliği sayesinde kışın dahi, e, üretilir. İlginç bir şekilde Almanya'da on iki mevsim boyunca bütün lahana türlerini bulabiliyorsunuz bu sayede. sekiz milyon nüfusa sahip bu eyalet. Ve başkenti çoğumuzun aşina olduğu Hannover şehri. Şimdi Kuzey Vestfalya teknolojinin zirve yaptığı, aynı zamanda da enteresan bir şekilde kömür ve çeliğin çok üretildiği, bir de moda, moda ve tasarımın da zengin olduğu, çok ünlü isimlerin yetiştiği bir eyalet. Almanya'nın nüfus açısından en büyük eyaleti on yedi nokta dokuz milyon insanın yaşadığı bir eyaletten bahsediyoruz. Başkenti ise Düsseldorf. Bu eyaletin ilginç, enteresan bir yanı var. UNESCO tarafından birkaç yıl evvel, yani on on beş yıl evvel Paris ve New York'tan yanı sıra en turistik, en güzel, en verimli şehirlerden biri sayılıyor. Şimdi şehir diyorum çünkü ne aslında bir eyalet ama komple alınıyor ve onun için şehir sınıfına sokulmuş o zamanlar New York ve Paris'le birlikte. Şimdi Rheinland-Pfalz, Almanya'nın şarap üretim merkezi olarak Almanya'nın, tüm Almanya'nın şaraplarının üçte ikisi bu eyalette üretiliyor. dört nokta bir nüfuslu olan bir yer ve başkenti ise Mainz. Şimdi ise çok küçük, nüfus açısından çok küçük ve e, konum olarak da çok küçük, yüz ölçümü olarak Saarland, bir milyon nüfuslu bir yerden bahsediyoruz. Gerçekten küçük bir kültür şehri, bilişimin dünya başkenti olarak sayılıyor o kadar ufak olmasına rağmen. Misafirperverlikte zirve yapan ve herkesin tavsiye ettiği bir eyalet ve inanılmaz da çok ucuz. Metrekare olarak düşündüğünüz zaman, metrekare fiyatı olarak düşündüğünüz zaman en pahalı eyalet Bavyera. Orada üçgen, burada bir. Öyle hayal edin. İnanılmaz ucuz. Onun için herhangi bir yere bağlı olmayanlara kesinlikle tavsiye ettiğim bir yer. Çünkü ev hayali mesela orada çok kolay kurulabilir. Şimdi Thüringen eyaleti. Almanya'nın merkezi, başkenti değil ama merkezi olarak kabul ediliyor. Çok ünlü isimlerin doğmadığı ama ün yaptığı, nam yaptığı bir yer. Mesela yine Goethe.
Bach, Bauhaus gibi e, ünlü insanların orada nam yaptığı, çalışmalarını yerine getirdiği ve eserlerini yayınladığı bir eyalet. Hatta Goethe'nin orada hala müzesi, daha doğrusu eski evi bulunmakta. iki nokta bir milyon nüfuslu bir yer ve başkenti ise Erfurt. Saksonya eyaleti dört nokta bir nüfuslu ve Dresden'in başkenti olduğu bir yer. Tül, sanat ve porselen üretiminin zirve yaptığı ve bu konuda ün yapmış bir yer. bin dokuz yüz sekizde ismine bakmak zorundayım. Melitta Bentz adında bir arkadaşımız dünyada her tarafta içilen kahve filtresini, e, yani filtre kahvesini daha doğrusunu buluyor ve kahve filtresini de buluyor ve bu sayede biz bin dokuz yüz sekizden beri kahve filtresiyle tanışmış oluyoruz ve bu eyaletten çıkmış. Şimdi son eyalet benim oturduğum, bizim oturduğumuz eyalet Schleswig-Holstein eyaleti. E, çok enteresan bilgiler var. Deniz ayıların yuvasıymış. En büyük yelken sporlarının yapıldığı eyaletten bahsediyoruz. Tıp, teknoloji, denizciliğin zirve yaptığı ve sürekli de kendini geliştiren bir yapı, bir eyalet. iki nokta dokuz milyon nüfuslu ve Kiel şehrinin aynı zamanda çalıştığım, e, şehirde ise başkent. Enteresan bir, e, hikayesi var Schleswig-Holstein, daha doğrusu bir durumu var, bir özelliği var. Almanya'nın en küçük kenti burada Arnis adında üç yüz nüfuslu bir kenti bulunmakta. Şimdi biraz bir karşılaştırma yapalım eyaletler arasında. En pahalı, metrekare açısından en pahalı olan eyalet Bavyera. En ucuz ise Saarland, hatırlarsanız. En iyi okullar, anaokulundan üniversiteye kadar bir istatistik buldum. Münih, Nordrhein-Westfalen, Saksonya. En kötü okullar ise, yani eğitimin en kötü olduğu eyalet ise Bremen eyaleti. En mutlu eyalet ise Schleswig-Holstein, kuzey eyaleti olduğumuz yer. En stresli ve en yoğun ise Bavyera. En güçlü, ne demek bu? Ekonomik olarak en güçlü eyalet Bavyera eyaleti iken en zayıf ekonomik açıdan eyalet Bremen eyaleti. En rahat ev bulabilme, en rahat taşınabilme gibi özellikleri olan eyalet ise yok. Gayrimilli hasılatları da karşılaştıralım. En çok Hessen eyaleti elli yedi bin iki euro brüt olarak yıllık kazanabilirsiniz ortalama. En düşük ise Sachsen-Anhalt eyaleti otuz yedi bin beş yüz euro kazanabilirsiniz. Şimdi birkaç tane daha ufak not var. Bunları okuyorum. Hamburg kişi başına milli gelirin en çok olduğu eyalet. Bremen en çok işsizin bulunduğu eyalet. Yine Bremen kişi başı En çok borcu olan eyalet. Burada eyaletlerin de kendi borçları olabiliyor. Belediye gibi düşünün. Bremen en çok fakirlerin yaşadığı ve en çok sosyal yardım talep edildiği eyalet olarak sayılıyor. Nordrhein-Westfalen en çok iltica edilen eyalet. Sachsen göçmenlerin en çok saldırıya uğradığı eyalet. Hamburg ise eğitim açısından çok iyi olmasına rağmen üniversiteye girenlerin sadece yüzde altmışı mezun oluyormuş. İlginç bir istatistik. Sachsen eyaleti az evvel de söyledik, göçmenlerin en çok saldırıya uğradığı sebebi de A F D Partisi'nin en çok oy aldığı yüzde yirmi yedi nokta beş gibi çılgın bir oy aldığı eyaletten bahsediyoruz. Nordrhein-Westfalen ise en çok suç işlenen eyalet olarak tarihe geçmiş. Umarım size gerekli bilgiler verebilmişimdir. Umarım sizi biraz aydınlatabilmişimdir. Umarım çok da mutlu olmuşsundur arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalımızı da takip etmeyi unutmayın. Bir beğeni, bir yorum, bir de takip, bir de zilleri açtığınız zaman sizden başka bir şey istemeyiz. Teşekkür ederiz. Bir sonraki haftada görüşürüz.